Herkese merhaba. Bugün İstanbul derbisindeyiz. Başakşehir evinde İstanbulspor'u ağırlıyor. İstanbulspor maça ikinci bölge savunmasıyla başladı. Bu dakikalarda Başakşehir ikinci bölgeden sonrasında top kayıpları yapmaya başladı. İstanbulspor ise uzun toplarla direkt etkili olmaya çalıştı. Bu dakikalarda Başakşehir'in çok etkili olmayan iki tane pozisyonu var. İstanbulspor ise hem uzun toplar alamamasından kaynaklı hem de kazandığı toplarla hızlı atağa çıkamayışından kaynaklı pozisyon üretemedi. Duran toplardan da tehlikeli gol pozisyonu çıkartamayan takımlar ilk ciddi gol denemesi için dakika 33'ü bekleyecekti. İstanbulspor geriden oyun kurma denemelerinde kaleciden ilk başlayan topu sağ köşede sıkıştırıp orada genelde uzun ya da içeriye yerden paslarla geçiş yapmaya çalıştılar. Bir denemesi başarısız olan pozisyonun tekrarında ise aynı top kaybıyla kalesinde Piatek'le golü görmüş oldu. Takımlar ikinci yarıda aynı oyun anlayışla devam ettiler. Dubois'un ortasıyla Piatek farkı 2'ye çıkardı. 2-0'dan sonra hamle yapan Osman Hoca sistemi 4-4-2'ye çevirdi ve rakip kale önünde biraz daha fazla topla buluşabildi. Ancak bu topla buluşmalar etkili, ciddi bir tehlike pozisyonu oluşturamadı. Sonuç böyleyken maçta 2-0 sona ermiş oldu. Maç sonu üçlüsü de Piatek'ten.